Herkese merhaba arkadaşlar. Evet.
Bugün Brawl Talk geldi.
Gördüğünüz gibi Brawl Talk.
Evet. Bugün yani Emz'in geldiği Brawl Talk'taki gibi Brawl Talk'un videosunu çekiyoruz.
Aa evet.
Emz geldiğinde de çekmiştik.
Güzel bana video çıktı.
Çok şey.
Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan başlayalım.
Evet.
Biz çeviri yapacağız.
E, iki bin yirmi ikinin videosu.
<laughs> Yo, bugün bu.
Evet. Yeni kupalı Brawler'ı. Bir dakika lan. Biraz şey.
Sessiz ol. Adam millet duyuyor. Ve arkadaşlar ismini söyleme.
Ve yeni Brawler'ımız. Ben hiç beğenmedim görüntüsünü.
Karakter de kötü zaten.
Gül. Ultisi tek atışta doluyormuş.
Arkadaşlar ben karakteri hiç beğenmedim.
Oy. Ben ultisinin tek atışta dolmasını sevdim.
Hmm.
Ama bence güçlü olacak bu da.
Sutu. Hani Rex'ti lan? Sutu.
Böyle sekiz yüz kırk sekiz yüz kırk iki tane vuruyor. Max seviyesi tabii bu.
Kaç kaç?
Ee, sekiz yüz kırk vuruyor max halinde tek mermisi. İki mermi atıyor.
Ultisi çok iyi ya.
Ultisi tek atışta doluyor.
Ben...
Göreceksiniz birazdan, bakın.
Bakın arkadaşlar, dikkatli bakın.
Ee,
Bekleyin. Bir saniye. Kan çekil biraz.
tamam.
Ee, şöyle arkadaşlar bir dakika.
Çok değil ya. Yani sıfır beş. Oğlum o kadar geri çekme lan.
Bakın dikkat.
Bak ultisi tek atışta doldu direkt.
Gördünüz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Devam.
Ultisi çok iyi doluyor. Beater ulti. Ultisi çok iyi mi? Hayır. Ama işe de yarar yani az çok.
Ee, şey gibi arkadaşlar. Max'in aksesuarı gibi. Sadece kalkan basmıyor.
Aynen.
Veya Shelly. Shelly'nin aksesuarı.
Bu arada gerçekten güzelmiş.
Karakter kötü. Ve on bin.
Ve on bin kupada geliyor. Hmm.
Şimdiden kasmaya haklı. Ve yeni skin'i.
Abi biz dönüşünü göremeyeceğiz ki karakterin.
Skin'in.
Hesabı otomatik eklenecek.
Şaka yapıyorum de.
Yo, hatırlamıyor musun Laza falan Y B J olanı? Aa, dur dur, burayı bir geri saralım.
Niye?
Yani bir detaylı anlatak durdura durdura.
Tam biliyor oğlum. Ve arkadaşlar yeni tekrardan P S K.
P S G Cup geliyor. Bu keski tamam.
E, tamam oğlum kapat onu. Mike'a özel.
Bu keski kostümümüz P S G Mike.
Mike. Ama bu sefer bir farklılık var.
Koç Mike gibi tıpkı.
Ama o değil.
Evet. Ve otuz taşa devam edebiliyorsunuz.
Bakın. Kanka aynen sanırım kaybettiğin yerden iki hakkı daha geliyor.
Aynen.
Devam.
İyi, güzel.
Evet maalesef.
Power Play G G.
Ark.
Özleyeceğiz be.
Bayağı özleyeceğiz.
Ama daha çok yıldız puanı kasabileceksiniz bu kez.
Niye şimdiden info verdim? Arkadaşlar Power Play'i özleyecek olanlar bu videoyu beğenebilir mi?
Evet.
Devam.
Prime. <laughs>
Ve Power League.
Power League, evet. Burada gördüğünüz gibi
Bakın.
bayağı bir gidiyor.
elli maç ne ya? Ama arkadaşlar göreceksiniz az sonra.
Garip garip görevler var.
Bakın Bea'nin sanırım yeni yıldız gücü ne?
Benim yeni abi aksesuar olmasın.
Aksesuar olmaz o.
Sonraki hitte kalkan basar gibi bir şey.
Solo mu timli mi?
Solo mu team mi diye seçebiliyorsunuz onu.
Power League'de.
Evet.
Ve burada
Ve buradan random geliyor.
yani kendiniz seçmiyorsunuz. Power Play gibi değil artık.
Ve bir de şöyle bir şey var. E,
Ve banlanabiliyorsunuz.
<laughs> karakter banlayabiliyorsunuz yani. Mesela e, diyelim siz e, Spike istemiyorsunuz.
Sizde olmasın ama. Spike'ı banlayabilirsiniz.
Rakip.
Burada tamam.
Rakipte Spike istemiyorsanız Spike'ı banlayın. Gerçi kendinde de olabilir. Bilmiyorum.
Ve
Ve gördüğünüz gibi Power League böyle yani. Şu ikinci sarıya bile çıksam beş bin geliyor ya.
yani aa arkadaşlar şimdi bu skin'i göstereceğiz.
Bu benim için çok iyi gerçekten. Yeni skinimiz
Güncelleme ne zaman gelecek?
Smuggler Penny. Sanırsam bu da atomik bir şey. Atomik Primo tarzında.
Smuggler Penny. Aynen değişik ama. Power League.
Evet yani
Bitecek bu arada bu yani kırk güne.
kırk güne bitecek. Yani öyle çok da uzun değil ama Power Play'den çok daha uzun.
Ve ve dört bin beş yüz olmayanlar olmayanlar
Gördüğünüz gibi böyle beş ama dört bin beş yüzde olmayanlar yandı. Bu arada bu Power League benim için çok iyi oldu. Ben altın Mecha Crow'a kasıyorum.
benim için de. Ben de artık altın boya kasmayı düşünüyorum. Veya beyaz mega boy. Ve arkadaşlar
Bence elli k yapıp Crow'u bekle oğlum.
bekleyin arkadaşlar bir saniye. Dur geri çektik.
Ve yeni
Aa, burada arkadaşlar
ha, burada artık e, kuşatma şey yapabiliyorsunuz ve Bibilante diye bir kostüm gelmiş.
kötü.
Ben pek beğenmedim ya.
Kötü.
Çok bebeksi duruyor yani.
Evet. Zaten aa, yeni rozetler.
Gerçekten saçma. Yeni şey e, animasyonlu pinler galiba.
Aynen normal rozet değil. Ve bugün de bu kadarlık.
Evet, bugünlük bu kadardı.
Ama video buradan bitecek. Hayır.
Videoya biraz Morcanet Piper versus. Katak mı?
Hayır hayır. Ezilmek istemiyorum.
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam. Şaka yaptık arkadaşlar. Cidden. Biraz oynayacağız ya.
Aynen. Ben de hemen oyuna gireyim.
Arkadaşlar hala daha buraya gelmiş durumda değil.
Evet ya, geleceğini de zannetmiyorum. Karakterlerde de henüz bir değişiklik yok. Ne animasyonunda ne bir şeyinde.
Çünkü daha yeni gelmedi.
Yani güncelleme geldiğinde olur olursa da bence bu kez olmayacak öyle bir olay.
Dostluk maç.
Ben daha girmedim.
Mor Cennet arkadaşlar.
Sen bir Mor Cennet seç. Aa, bu farklı bir versus atak mı lan? Çok garip bir versus yani.
Normal videodayız.
Aynen Piper.
Benim Piper altı seviyeymiş lan normalde. Şöyle arkadaşlar bekliyoruz.
Ay yanlışlıkla telefonu kapattım lan.
Hatta.
İnternet zaten ikimizin aynı anda gidecek büyük ihtimal diye tahmin ediyorum.
Giderse tabii.
Ya giderse aynı anda gitmesi lazım çünkü aynı evde.
Bu kim lan?
O ka karanlık Lord Spike olmuş senin yanındaki şey.
Yo, ben onu yaptım.
Ha.
<laughs>
Sen böyle ayarladın. Ama çok iyiymiş öyle bir şey gelmesi. Tamam, kabul ettim.
Narkoz çocuğu davet ettik. Ben hazır çektim kanka.
Ben Piper seçmedim daha. Oyuna yeni girdim için.
Ya arkadaşlar Power Play bye bye deyin ya. Ama özleyeceğiz. Kabul et.
Oyun sesini de kısayım. Yani ama gerçekten bence Power League daha iyi.
Diğeri daha iyi olabilir ama Power Play'in bizde bir şey vardı ya.
Star Point kastırıyor. Aynen.
Geçmiş. Akşam biz her zaman gibi ortaya almıyoruz.
Evet, biz ortaya almayız. Şöyle. Tamam, bir.
Arkadaşlar zaten Ali benden daha iyi bu arada.
elli lira vereyim. Yok yok.
Vereyim yenil.
<laughs> Ben para vermezdim valla.
Vereyim yenil.
Onur'a parayı tercih ederdim.
Ben etmezdim. Para para para.
Yani. Hani ben e, onurumu kurtarmak için para vermezdim açıkçası.
Ben verirdim.
Ben vermem vallahi, hiç umurumda değil. <laughs> Evet, sen geri basacaksın galiba. Bir hit atsam şu an geri basman gerekecek. Allah, mallık yaptım da. Ha, mermim daha az, yenildim. Dur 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 dur. Ya hit atamadım.
Son iti ben attım.
Aynen.
Mermin az geldin çünkü sen.
Mermim bir tane daha dolu olsa kesmiştim de.
Hem önce ben attım aslında.
Ama hem de benim bir mermim yoktu. Ya abi benim taktiğim yapıyor.
Yani orada beni almalıydın ya.
Ya.
Alamazdın tabii de.
Şöyle lan lan.
Şu an aksesuar olacaktı, sen almıştın. Tamam.
Aynen, sen benim hayvan gibi basmam gerekiyor zaten. Bu arada benim anlamadığım, üstten ortaya doğru zıplanabiliyor yıldız almadan ama alttan zıplanmıyor. Bunun birisi nedenini yazabilir mi yorumlara?
Hı?
Alttan e, alttan ortaya gitmeden zıplanmıyor. Bak her türlü alıyor en arkadan gitsem bile. Ama üstten böyle olmuyor. Bir de sen zıplamayı denesene en arkadan. Gösterme amaçlı.
Yok abi hile oluyor ya.
Yok zaten almıyorum ki oğlum.
Aga şey oynayak mı ya?
Yani
Top sürmede Mortis.
aynen. Biraz trick shot antrenmanı falan.
Arkadaşlar bu arada şimdiden söylüyorum kim alacak.
Ben trick shot oynayacağım ama. Bu arada aksesuarı aç lan.
Bunu da aksesuarsız biraz fazla zor olacak.
Umurumda değil. Sende Rockabilly Mortis var değil mi?
Aynen.
Abi internet.
Aa bu map miydi lan? Top sürme deyince. Keşke Sistar'la falan açaydın. E sen attın ki şu an böyle aksesuarsız hiçbir şey yani. Aksesuarsız oynayak oğlum. Top falan gidiyor.
Hayır.
Hiçbir prolukla alakası yok ki.
Şu an ama alma ihtimalin
Biraz var. Sen hiç vurmadın ki şu ana kadar.
atacağım.
Hatan oydu. Ben vurduğum için ulti kasıyorum.
Attın ki sen. Kanka öldürme. Öldürmeyeceğim seni ama. Kanka yapma. Kanka.
Atayım mı lan?
Hayır. Lütfen. Kaç senelik dostunum bak.
Şimdi sen atacaksın ama. Tamam o zaman ultimi geri kasayım bari ben de. Güzel.
Yaptığın terbiyesizlik de. Abi ama.
Sen düz girdin attın valla ben de atarım. Lan lan. Lan bala bakar mısın? Adam otoyla trick shot attı.
Oto, oto yapmadım ama izleyenler gördü. Oto atmadım ama çok güzel.
Aynen. Bilerek yapmadın ama.
Aynen.
Adam yanlışlıkla trick shot ama aksesuar aksesuarlar çok ne kuşatması var gibi.
Kuşatma oynuyoruz. Şaka yapmıyorum bu arada.
Oğlum kuşatma oynamayak lan, çok sıkıcı olur.
Magnetic Field açtım kanka. Ne alalım? Dur ya, Mike. Mike, Mike, Mike.
Mike'da sen alacaksın ki sen full alacağın şeyler söylüyorsun.
Hangi yıldız gücünü alıyoruz?
Ee, dur lan şey yapak.
Bir, bir, bir.
Mike'la bir şey var. Ee, online trick shot V S'si. Sadece trick shot. Savaş topunda.
Yok ya. Birinci yıldız gücü bu arada.
Tamam. Hı.
Başkasını alma yani. Arkadaşlar Power Play tarihe kazanıyor.
Hı.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Ne alaka?
Şöyle atsam. Oturdum. Oha nasıl o kadar tam vurdu oradan. Oradan tam vurmaması gerekiyordu. Çok kolaydı.
Bu arada amacım zaten o çalıyı yok etmekti.
Çalıyı yok etmem bir şeye yaramayacak ki.
Biliyorum. Ya pusarsın belki dedim ama. Alıyorsun abi sen bu maçı alacaksın.
İnşallah yani ben kötü oynuyorum bu modda da.
Ben çok iyi oynuyorum aynen.
Ben modu hiç girmiyorum bu arada.
Ben sanki çok yürüyorum Ali.
Bir şampiyonship'te girmiştim ben. Sen de büyük ihtimalle öyle de. Gerçi. Oradan geleceksin eninde sonunda. Şöyle de oturacağım. Ama niye oturmadım? Otur tamam.
Ya Ali alma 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 Ali. Hatırım var lütfen.
doksan dokuzda bırakacağım.
Hayır bırakamazsın.
doksan dokuza bırakacağım.
Yoksa doksan dokuz olunca bana mı veriyor lan? Lan nereye attım ultiyi? Neyse alamazsın bu saatten sonra.
Ama yapma, kazanma tamam mı? Yani şey.
elli lira veriyordu. Oğlum benim onurumu kurtarmam lazım.
Vallahi.
Bu kadar kaybettim.
Peki bir maç kaybetmem.
Lan iki maç kaybettim.
Bir.
Mortis'te de kaybettim.
Piper'da sen aldın. Yok, Piper'da ben aldım.
Aynen.
Kan yapma yapma yapma.
doksan dokuz.
Tamam. Şu an öldürme beni.
Şu an gireceğim alacağım direkt yani.
Yapma ama o yüzden.
Havada yüzde al.
Yapma.
Aa.
Yapma dedim ama.
Neyse değil zaten.
Neyse o zaman harita değiştiriyoruz.
Ee, savaş topunda yapak ya. O online trick shot yapsın. Niye?
Ee, şey. Civatalar ve balatalarda altmış bit. altmış bit, altmış bit, altmış bit, altmış bit. Hangi yıldız gücü? Sen söyle.
Hmm, iki.
İkinci mi?
Hı hı. Ya burada ben alamayacağım.
Ben alacağım aynen.
Ben en azından Power Play'de oynuyorum. Ben onu da oynamıyorum. Ya ben bir tek seninle Power Play oynadığım için.
Öyle mi?
Evet ben bir tek seninle Power Play oynuyorum.
Ka biz gidene kadar zaten
Şöyle sıksam belki tutar da. Şöyle ilk sıkan benim. İlk sıkan benim, o yüzden ben alacağım.
al, aldın ki sen. Ben ben sallıyorum bu arada, onu söyleyeyim. Tam.
Robotu tutma ihtimali zaten çok az. Çünkü tek kişisin.
Kan robotla gelirse sen gelme, tamam mı? Ya yapma.
Şöyle ben de koyayım da. Şöyle.
Ya sıkma.
Ne oğlum ya?
Ya Ali.
Tamam tamam. Yaşa.
Yok abi yapmıyorum.
Oğlum ne maçı mı vereyim direkt?
Öldürsün. Öldürsün, umurumda değil. Umurumda değil. Şu an umurumda değil. Öldürsün.
Alamadım. Şöyle aldım.
Evet arkadaşlar biraz kupa kasalım, gelin. Çift hesaplaşma.
Niye çıktın oğlum lan?
En çok kupa. Arkadaşlar koltuk kasıyorum. Biraz arkadaşlar kupa maçı. on beş. Arkadaşlar bir şey fark ettim. iki dakikalık videoyu on beş dakikaya uzatma eğilimine sahibim ben. Çünkü Powerplay iki dakika falandır herhalde. Ve ben şu an on beş dakika yapmış bulunmaktayım bu videoyu. Helal olsun.
Evet, cennet.
Abi neden aksesuar bastın? Arkadaşlar bazen insanlar... Arkadaşlar. Şunu kırmayacağım ya. Kırmayacağım aynen kırmayacağım. Neredeydin oğlum sen? Şurada mı? Yo. Şuradasın. Aynen. Abi sıkma. Sıkamazsın.
Türkiye sen gel.
Abi ne yapıyorsun? Bak. Arkadaşlar. Al aynen. Al kanka al al al. Zaten oyunda bir tek sen varsın. Takım arkadaşın ne? Senin takım arkadaşın mı var? Kendini al zaten tüm yükleri aynen ya. Geri zekalı ya. Abi şunu şöyle attım da daha boş bir ulti atam. Tamam ben öldüm. Git kanka git git. Büyüye git. Arkadaşlar kalan takım sayısı e, dört ve benim olacağım şey de dört zaten.
Tamam.
dört, üç, iki.
Şöyle bir şekilde aksesuarı seçtim. İki kişi bağlanıyor diye büyük ihtimalle ama neyse.
Abi.
Hadi lan Enes Batur'a yaz.
Abi hayır. Allah belanızı versin. Sıçacağım böyle şey. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Tamam sen G G'sin Enes Batur'a yaz. Easy. Oo zıplıyor bu.
Gidip kapıyı açar mısın?
Bir dakika. Allah.
Bekleyin geldik.
Şöyle. Tamamdır Enes Batur'a ya. Sen kolaysın ya.
Kanka kapı. Kanka kapı.
Neyse diyeyim.
Ben neydiyim? Koş koş. Abi hızlı ol. Hızlı yaparsan. Anne sessiz ol.
Tamam kestim.
Öldü abi yeter ya.
Enes Batur'a yaz. Beni bir kere kes.
Sessiz ol da video geliyor. Abi kaybettim kupayı alma. Sen şurada doğar mısın? Sen şurada doğar mısın?
Şöyle bir ye. Oho cici.
Doğrudan yani bir boka yaradığın yok zaten. La Yarita. Sık bana sık. Yerimizi belli et. Git söyle adamlara takım arkadaşım burada de. De oğlum yani ya. Oh öl öl öl. İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün. Amin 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 amin. Yapma.
Arkasında boşalttı.
Oh. Allah'ım.
Uf. Abi ne kestim çok.
Sen sağ ol ya Rabbim.
Ulan adam bir kere kesti yedi oldu ya.
Arkadaşlar gördünüz değil mi ne yaptı? Helal olsun lan bro.
Şöyle bir Enes Batur.
Dördüncü mü oldum ya?
E, aksesuarım bitti. Ne yapacaksın şimdi çocuk? Ne yapacaksın?
Ben istemiyorum eksi yemek. Lütfen yapmayın bana bunu. Yani o çocukları.
Cin.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım artık yani, yoksa ben sinirden burada çatlayacağım. Bu arada şey değil yani, ben şey değilim. Videoda noob oynamıyorum. Ben normalde de böyle oynuyorum. Video özel bir hareketim değil yani bu. Gerçek hayatta da sövüyorum. Yalan mı?
Enes Batur. Ee, bilmem. Enes Batur'a yaz. Enes Batur'a yaz.
Samuray rafın var ama hala adam değilsin.
Tamam Enes Batur'a yaz. üç oldum da. Adam olamadım.
Sen de niye adama sadece adam olamadın diyorsun?
Bir kere kessem tamam. üç üç ben öndeyim mavi yıldızla. Sen şu an zıplarsan öldün.
Hmm, ne oynuyorsunuz?
V S Mocenet Piper.
Kim yeniyor?
Şu an ben mavi yıldızla iniyorum.
Harbi mi?
Hı.
Are you ciddi?
Hop bir de zıpladım. Tamam. beş üç güzel.
Kanka sana bir gerçek söyleyeyim mi?
Hı.
Sana demiyorum, takım arkadaşıma diyorum. Colt sana ulti atarsa alan vurabiliyor. Yani boş aksesuar basıyorsun ama ama baba affetmez.
Şöyle bir tane daha.
Tamam ben saldım.
Şu tarafa geçtim.
Hiçbir şey yapamayız.
yedi üç şu an keserse öne geçecek.
Kanka boşa savaşıyorsun. Hayır. Boşa savaşıyorsun. Adamlar on iki yükler be kanka. Sen ne yapabilirsin onlara?
Enes Batur'a yaz yenildin.
Adamın ismi Enes Batur Ayaz mı?
Evet. <laughs> Şu an keserse öne geçiyor ama kesemeyeceği için.
Arkadaşlar kaybettiğimiz kupayı alalım ve videoyu bitirelim mi?
on bir üç. Eziyorum Enes Batur'a yazı. Enes Batur şarkının ismini koyan adamı yeniyorum. Buradan bize bir diss atarsın değil mi?
Ne zaman geliyor acaba güncelleme?
İyi, pazartesi bence. Lan pazartesi de yani tam şey yani ders var falan. Kasamayacağız yeni karakteri.
Ben kasarım.
Ben adam akıllı kasamayacağım ki.
Neden?
E, çünkü ya ben senin kadar oynayamıyorum ya.
Ha, doğru. Hem senin ders... Yo, dershanemiz yok ki o gün.
Ama bir de biz o gün F beşe gidebiliriz. Oh kestim bir daha.
Cidden mi?
Ha, Enes Batur yaz beni iki maçta da deminkinde iki kere kesti, bunda da bir kere kesti.
yirmi iki bine düşersem ben o karakteri bu arada şey yapmayı düşünüyorum ha, altı yüz.
Ben de belki yaparım.
Ben altı yüz elli bile yapabilirim bu arada.
Ne oldu lan Enes Batur Ayaz?
Ama ama bak buraya gelmeyin abicim ya.
Korktun mu?
Yok abi ya, yaptığınız terbiyesizlik.
Tozunu aldım lan Enes Batur Ayaz.
Tozumu yutuyorsun Enes Batur.
Pis, adamla yerleri süpürdüm be.
Enes Batur, YouTuber'dır. Enes Batur, çılgın çocuk.
Ver.
Buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor.
Ayaz vuracak.
Şu an adam herhalde bir yerleri kırıyor.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp bağıt. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ay, abi ben telif şey diyorum, telif bana gel. Değil mi? Telife bana gel diyorum abi bildiğin ya.
Ya üf korkak be.
Arkama geç. Tamam.
İlla şey ha suyunu çıkaracak korkuyor.
Ne diyor?
Yok hazır çekmiyor abi, korkuyor bir daha yenilmekten işte.
Mal. Benim takım arkadaşım bir mal.
Süper Ömer mi?
Süper Ömer. Adam süper. Seni öldüreceğim ben.
Bir kişi daha davet etti. Güzel be.
Öldür onu. Şimdi ikisine, ikisi sana karşı ve sen yeniyorsun. Yener misin? Yenersin. Tamam, easy. Arkadaşlar eksi on iki yedik. Artı on altı aldık. Artı dörtteyiz. Değil mi? kırk dokuza başlamıştık bu videoya. Artı dört. Aynen. Videoyu bitiriyordum.
Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşmeniz, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye. Bye.
Bay bay.